Haydi başlat. Esenlikler, kaldığımız yerden devam edelim. En son Monika'nın başı ağrıyordu. Şiirim üzerine bir süre çalıştıktan sonra telefonun titrediğini duydum. Bir bildirim mi? Telefonu çıkardığımda Sayori'den yeni bir mesaj geldiğini görüyorum. Hey Yuri, Natsuki ve ben parka takılıyoruz. Bize katılmak ister misin? Tabii. Bir süre gelen mesaja bakıyorum. Park mı? Uzun zamandır gitmiyorum. En son yıllar önce Sayori'yle gitmiştim. Ayrıca şu an bazı arkadaşlarımla bir araya gelmek için iyi bir zaman olabilir diye düşünüyorum. Cevabını yazıyorum. Evet, bana birkaç tane ver. Birkaç tane verme. Telefonu yatağa fırlatıp ayağa kalkıyorum. Dolaba doğru yöneldim, açtım ve çok sınırlı sayıda giysim olduğunu fark ettim. Bir gün gerçekten alışveriş çıkmam gerekiyor. Basit bir kıyafet giymeye karar verdim. Siyah uzun kollu gömlek ve mavi kot pantolon. Bunları giyip telefonu cebine koyup dışarı çıkıyorum. Birkaç dakika yürüdükten sonra parkın girişine açılan kapıyı dönüyorum. Park, ailelerin çocuklarının saklambaç oynaması ve köpeklerini kaldırımda gezdirmelerini izlediği de oldukça normal bir yer. Ağaçlar arazinin üzerine yükseliyor ve parklar yukarıdaki hafifçe dökülüyor. Doğanın sesleri etrafı doldururken derin bir esinti de bahçeyi süpürüyor. Huzurlu. Ey Murat, buraya gel. Boynumu uzattığımda Sayori, Yuri ve Natsuki yakında bir ağacın altında oturduğunu fark ettim. Sanırım gidip onlara katılmalıyım. Düşüncemi ilerletip onların oturduğu yere gidiyorum. Ne haber? Selamlar. Gelebildiğine sevindim. Ne haber? Oturabilirsin biliyorsun. Ben de tam bunu yapacaktım. Senin yanında açık bir alan var. Yuri'nin yanında bir açık alan var. Bize sormayacaksın umarım bunu. Senin yanına oturup ağaca yaslanıyorum. Burayı seviyorum.
Murat, çocukluğumuzda buraya oynadığımız zamanları hatırlıyor musun? Evet, burası oldukça duygusal bir yer. O zaman çok aptaldın. Beni hep maceralarda sürüklüyordun. Hey, maceralarımız çok eğlenceliydi biliyorsun. Bir sürü harika bir şey görmelisin. Kuşlar gibi, çiçekler gibi. Hatta bazı hayvanlar bile görebilirdin. Şaşırdığımı söyleyemem. Zaten yüzden belli oluyor. Bu tıpkı Sayori gibi macera ve heyecan verici. Bazen tökezleyip dizini sıyırıyordu. Ben de ona yardım ediyordum. Güzel zamanlardı. <laughs> Sayori'nin dizini kanatması mı abi? Hiçbirimiz ne söylediğimizi bilmeden susuyoruz. Güneş ufukta yavaşça batıyor, gökyüzünü turuncu ve sarı tonlarıyla boğuyor, boyuyor. Diğer kızlara bakıldığında parkın huzurunun tadını çıkarıyor gibi görünüyorlar. Sayori biraz canlanıp ayağa kalkıyor. Arkadaşlar, aklıma çok iyi bir fikir geldi. Nedir? Hadi saklambaç oynayalım. <clears throat> Ben Yuri'nin kazanın içine saklanacağım. <laughs> İtiraz yok. Ben Yuri'nin kazanına saklanacağım. Çünkü yeterince geniş görünüyor. O zaman Murat oynardık. Çok eğlenceliydi. Neyse, sayılır, artık küçük çocuklar değiliz. Hadi canım, saklambaç için yaş sınırı yok. Bir an böyle takım elbiseli yaşlı bay şey içinde gücü de insanlara saklambaç oynadı aklıma geldi. Çok komik bir görüntüydü. Ayrıca hepimiz burada arkadaşız. Düşünsene abi, böyle takım elbiseli herifler saklambaç oynuyor. Ya da uzun eşek. Ne düşünüyorsun Yuri? E, pekala. Sanırım pek de umursamam. Ben de. Nazike bir noktada haklı olduğu doğru. Bu harika. Hadi Nazike, biraz eğlenelim. Peki. Ama sadece bir tur için. Yaşasın, herkes katılıyor. Tamam şimdi. Murat, sen arayıcı, sen ebe olacaksın. Ka- Allah kahretsin. Sanırım bu oyunda arayıcı şey ebe rolünde ne kadar kötü olduğumu çok iyi bildiğine eminim.
Gerçekten bütün gün burada mı kalacağız? Ha. Sanırım Natsuki bunun tesadüfünü fark etti. Adamın Natsuki Murat fena değildir. Tamam. <laughs> Ara şey ebede biraz kötü olabilir. Ama endişelenme. Saklambaçta o kadar da kötü değil. Saklamada çok iyi olabiliyor. Saklamada çok iyi olabiliyor. Sever sanırım bunun sebebi senin aramada da kötü olman. Ve olmadı. Bir keresinde çok belirgin bir yere saklanmıştı ve beni bulman yaklaşık on beş dakika sürdü. Hey. O kısımda bahsetmemen gerekiyordu. Yuri gibi birlikte gülüyorlar. Abi bak şimdi çocukken kızları bulmakta zorlanıyor olabiliriz ama şimdi kokularını da alırız amına koyayım. Ha, koklayarak buluruz amına koyayım kızları. Sen de sonra ben de eğlenceli biraz olsun katılıyoruz. Abi çünkü kızların güzel kokmak gibi bir durumları var. E, şampuan kokusunu bulursun amına koyayım. Lavanta, çilek, karpuz amına koyayım. Yani çok belli yani. Tamam, oyun başlıyor şimdi. elliye kadar say Murat. elli mi? elli. Oğlum bize beş yüze kadar saydırıyorlardı amına koyayım. Görüşürüz. Bize basic sayı yüz lira amına koyayım. Bize beş yüze kadar saydırıyorlardı. Arazi geniş olduğu için. Vay amına koyayım. elli de diyor. Kızlar en iyi saklama yerlerini bulmak için uzaklara doğru kaçıyorlar. <laughs> Kaçıyorlar. Şimdi geri dönüş yok. bir, iki, üç. elliye kadar saydırıyor değil mi metinde? kırk dokuz ve elli. kırk yapar. Hazır olun ya da olmayın, işte geliyorum. Sağım solum saklanmayan ebe. Hemen yorgandan yorgan mı? Ne yorgan amına koyayım? Hemen yorgandan kalkıp parkı aramaya başlıyorum. Harbiden yorgan ne alaka amına koyayım? Peki birini bulabileceğim ilk yer neresi? Biliyorum. Kararlılıkla başımı sallayarak tanıdık bir yere doğru yola koyuldum. İşte buradayız. Parkın ağaçlarla dolu bir vadinin içinde saklı gölü etrafında toprak bir patika geçiyor. Sera ben çocukluğumuzdan burayı çok severdik. Özellikle de parkın geri kalanının güzel olması nedeniyle. Zaten ilk karşılaştığımız yer burası değil miydi?
Birkaç dakika dolaştıktan sonra çalılardan birinin fışırtı duyuyorum. Ve bu Sayori adamın olduğunu işareti. Bu Sayori olmalı. Bu kadar belirgin başka birini tanımıyorum. <laughs> Var oldu bir anda. Bir gün çalının içinde bir göz attığımda Sayori diz çökmüş, saklamak için eline geleni yaptığını gördüm. Yakaladım. Abi çok tatlı bir an gibi geldi bana ya. Ya beni buldun. Allah Allah. <laughs> Ciddi misin ya, bunu görüp biliyorum. İşte hadi, hadi artık gidelim, olur mu? Küçük oyunumuzdan sonra nihayet ağacın altına tekrar oturuyoruz. Diğerlerini bulmadık mı, öyle mi? Oyun çok eğlenceli çocuklar. İndut ne mıydı amına koyayım? Aslında, aslında mı? Kesinlikle öyleydi. Katılıyor herhalde, evet. Bir an duraklıyorum. Hey, Monika kendini daha iyi hissediyor mu? Sadece merak ediyorum çünkü onunla kesinlikle eğlenceli olurdu. Bilmiyorum, mesajlarıma cevap vermiyor. Hayır, Monika öldü ya. Onun için gerçekten endişeleniyorum. Aman tanrım, sadece bir baş ağrısı. İyi olacak. Bil- bilmiyorum ki. Ama son zamanlarda bize karşı çok kapalı davrandı. Hiç de onu benzemiyor. Haklı bir nokta. Ama yine de bunu yapmasının hiçbir nedeni yok. Murat'ın elinde Monika'nın numarası olduğuna göre eline bir şey almasını umuyordum. Ama Monika'yı tanıdığıma göre muhtemelen bir bahane bulmuştur. Evet, biraz sohbet ettik. Tam olarak nedeni bilmiyorum ama yaptık. Gerçekten ne zamandan beri? Dün. Önemli bir şey konuşmadık. Sadece birkaç şey konuştuk. Annesiyle birlikte hastanede olduğu için görüşme yarıda kesildi, kesilmek zorunda kaldı. Bunu söylediğim anda kızların her biri ifadesi düşüyor. Parka korkunç bir sessizlik bürünüyor. E, e, yanlış bir şey mi söyledim? Hayır, söylemedin. Peki ne oldu? Yutkunuyorum ve ellerimi kucağıma birleştiriyorum.
Monika'nın annesi başka bir şehirde. Ve Sayori olay, onaylarcasına başını sallıyor. Ne? Bu şu an aklıma gelenler bunlar. Bunu hiç bilmiyordum. Asker'in yalan söylediğini söylemek için neredeyse yalvaracağım ama kendimi tutuyorum. Zaten benden çok şey bilmiyorlar. O yüzden onları tartışmaya girmemeliyim. Kahretsin, hiç bilmiyordum. Ne oldu ki abi? Yani başka bir şehirdeyse Juno ya da kalıyor, susuyorum. Seni suçlamadığımı söyle, söyleme. Söyleyemem. Yalan söylemeyi çok seviyor. Özellikle de yeni insanlara. Hadi ben eski Monika yalan söyleyecek tipte biri değil. Belki de başından beri doğruyu söylüyordu. Evet, tam anlamıyla Murat'a yalan söyledi. Ve eğer Monika'nın annesi eve gelseydi bunu şimdiye kadar çoktan öğrenmiş olurduk. Bir şeyler saklıyor olmalı. Peki o şey ne? İşte, işte mesele bu, bilmiyoruz çünkü bize söylemiyor. Abi hani önemli bir şeydir. Niye, niye söylemek zorunda? Ayrıca kulübün kapanmasından bu kadar endişeleniyorsa neden başkanlığı Sayori'ye devretmiyor? Bilmiyorum. Ya hasta olduğunu bilmemizi istemiyorsa? Bu bize neden hiçbir şey söylemediğini açıklıyor. Monika bir sorun olduğunu hiç olduğunu mu düşünüyorsun? Bu sadece teori. Çok büyük ihtimalle yanılıyorum. Ancak bugün erken saatte kulüpte çok şiddetli baş ağrısı yaşadığını iddia ederek ayrıldıktan sonra benim bunun böyle olabileceğine şü- dair şüphelerim var. Gerçekten umarım öyle değildir. Bar yine sessizliğe bürünüyor. Bir zamanlar neşeli hava sanki daha önce hiç olmamış gibi yok oldu. Kızların her biri bunu umutla bana umutla bakıyorlar. Hiçbir şey söylememi bekliyorlardı. Henüz herhangi bir sonuca varmamız gerektiğini düşünmüyorum.
Bildiğim kadarıyla belki de sadece fazla dramatik davranıyoruz. Merak etmeyin, Monika ölmez. Gerçekten yapabileceğiniz tek şey Monika bize söyleyene kadar beklemek. Sözüm kıza rahatlama yetmiyor. Ben, ben de pek rahatladığımı söyleyemem. Ama en iyisi bu. En iyi ihtimalle küçük bir rahatsızlık yaratabilecek bir şeyin yüzünde kimsenin aşırı tepki göstermesini istemiyorum. En azından Monika bize neler olduğunu anlatana kadar. Gergin atmosferden uzaklaşmaya çalışırken telefonu çalış- çıkarıyorum ve saatin oldukça geç olduğunu görüyorum. Hiçbir şey söylemeden ayağa kalkıp eve doğru yol alıyorum. Bu, em, bu hava ne böyle abi? Bir ölecekmiş gibi. Her zamanki gibi kulüp odasına girdiğimde biraz garip bir şey fark ettim. Yağmur mu yağıyor? Dışarıdaki sağanak yağmur dışında kulüp odası korkunç derecede sessiz. Kulübün son birkaç gündür ne kadar hareketli göründüğünü düşününce bu durum biraz beni biraz şaşırttı. Ama yine de büyük ihtimalle dünün ağırlığı hala hissediyoruz. Odaya göz gezdiriyorum. Herhalde Monika hala yok. Sayori boş boş masasına bakarken Yuri ve Natsuki her zamanki işlerini yapıyorlar. Monika'dan haber yok ama sanırım bugün piyano çalışıyordur. Bu arada kulüp faaliyetleri başlayana kadar vakit geçirmek için şiirimi çıkarıp üzerine çalışıyorum. on beş dakika geçti ve Monika'dan hala haber yok. Normalde bu saatlerde odaya girdiğini veya kulüp faaliyetini gördüğünü duyardım. Ama kulüpteki ilk girdiğim zamanki o gergin, neredeyse elle tutulur atmosfer hala mevcut. Bu şunu hatırlatıyor. Bugün Monika gördüm. Birisi gördü mü acaba? Belki ben yapmadım ama eminim başkaları yapmıştır, değil mi? Bugün Monika gören oldu mu? Hayır, hiç, bize hiç söylemedi. Söylemedi mi? Onu sormaya çalıştığımda bunu önemsiz bir şey gibi geçiştirdi. Hafta sonu için planlarımızı netleştirmemiz gereken gün. Aman tanrım, bugün hava çok tuhaf. Yuri bile bundan muaf değil. <laughs> Yuri'ye yine laf atılıyor. Durgun hava korkunç bir şeyin olacağının habercisidir. Belki kitaplarında.
Arkadaşlar, şimdi kavga zamanı değil. Kulüp kabul ediyorum. Biraz kaygılanmaya başladım. Monika ani yokluğu herkesin dengesini bozdu ve hiçbirimiz bununla nasıl başa çıkacağımızı bilmiyoruz. Ayrıca Monika böyle bir şey nasıl önemli bir şey değil diyerek geçiştirebilir. Çünkü teorilerimizin kafamızda bir yarış pisti gibi dönüp dururken o gün gerçekten hasta olduğunu şüpheleniyorum. Peki o zaman neden bize bunu bildirmedi? Zaten hasta olması nasıl bu kadar gizli? Belki de bizim onun hakkında bu kadar endişelenmemizi istemiyordur. Bu da ol, açıkça onu test te- ters tepti. Zira daha da endişeli, endişeliyiz. Bu düşünceleri görmezden gelmeye çalışarak ayağa kalkıyorum. Biz sadece festivaldeki görevlerimizi yerine getirelim, tamam mı? Monika son dakikalar vazgeçmemizi istemezdi. Ne yaptığımı zaten biliyorum. Bu ne? Peki bu ne? Başka ne düşünüyorsun? Cupcake elbette. Çok harikalar, biliyor musun? Tamam o zaman. Başka kimse var mı? Monika ve ben broşürler üzerine birlikte çalışıyoruz. Tamam Yuri, yapmam gereken bir görev var mı? Ne kadar iddialı olduğum karşısında biraz şaşırıyorum. Ancak bunu nereden hemen anlıyorum. Monika gibi ses çıkarmak için elimden geleni yapıyorum. <laughs> Monika gibi ses çıkarmak. Elbette benim olabildiğim kişiden iki kat daha iyi biri olduğunu düşünürsek bu oldukça zor. Ama hiç yoktan iyidir sanırım Yuri. Yapmıyorum. Bana verecek bir şeyin yok, değil mi? Tam olarak değil. Ben işe yaramazım. Hayır, bunu söyleme Yuri. Sen buradaki en zeki ve yetenekli insanlardan birisin. Ayrıca yapabileceğin bir şey var. Gerçekten mi? Ya çok güzel bir el yazım var.
Hand mi heart mı yazıyor lan orada? Hand, tamam. Afiş ve süslemelere yardım edebilirsin. Bu konuda bunu isterim. Ayrıca bu hoş bir atmosfer şiir okuma ruhunu oluşturmaya yardımcı olmaz mı? Al bakalım yeri. Sana güveneceğimizi biliyordum. Yani bu kadar mı? Bakalım sona mı erdi? Dur bakalım ne yapacaksın? Bütün üstüne oturup hiçbir şey yapmaman gerektiğini yapmaman gerektiğini biliyorsun. Ben aslında bilmiyorum. O zaman bir çözüm bulsan iyi olur. Yapacağım. Daha iyi olur. Tamam. Başımı sağlayıp eşyalarımı alıp, alıp kulübesinden çıkıyorum. Ve Sayori'ye yardım edeceğiz, değil mi? Biraz sıkıştım. Bana yardım edebilir misin? Elbette, ne konuda yardıma ihtiyacım var? Festivaldeki payımı düşe nasıl yapabileceğimi biliyor musun? <laughs> Bu ne lan, Monika şey mi amına koyayım? Ben kendim pek tanımıyorum. Hmm. Bir an duraklıyor. O zaman seninle daha fazla vakit geçirmeyi isterim. Bu iş için iki el ihtiyaç yeterli değil mi? Bu, bunu dert etme. Sayori ve ben yardım, yardımını çok takdir ederiz. Ayrıca seninle konuşmak hoş bir şey. Ve bana it- itiraf etmen, itiraf etmene gerek yok. Ama bu doğru. Ayrıca seni zaman zaman utandırmak eğlenceli oluyor. Telaşlanınca çok tatlı görünüyorsun, biliyor musun? Kahretsin. Bunu yapmayı seviyorsun, değil mi? Evet, en iyi yaptığım şey bu. Her neyse. Söyle, evinde öğlen civarı olurum. Belki saat on bir ile on iki arası. Benim için sorun yok. Ve umarım en kısa zamanda iyileşirsin. Sorun değil Murat. Ben iyiyim ya da. Senin, sen benim için fazla endişeleniyorsun. Eğer öyle diyorsan. İyi, güle güle. Güle güle.
Monika hemen telefonu kapatıyor ve ben de sorunlarımla baş başa kalıyorum. Maç sonunda neden... Ne? Maç sonu mu? Line, gerçi çağrı sonunda neden bu kadar neşeli konuşuyordu? Daha da önemlisi dün kulüpte başı ağrımasına ve bugün de okula gitmemesine rağmen bunu nasıl başarıyor? Genel olarak hastalanmak onun umurunda değil mi? Peki neden bizim endişelenmemizi istemiyor? Harika, işte yine aynı konuyu açıyorum. Kendini fazla yorma Murat. Çok önemli olmasa gerek. Aklım yarın Monika ile yapacağım plana kayıyor. Yani yarın neredeyse bütün bir gün onlarla olacak. Kaygımın tavan yaptığını hissediyorum. Elbette yıllar geçtikçe Sayori ile başa çıkmayı öğrendim. Ama Monika... Artık on, ona alıştım ama okul dışında ne olacağını kimse bilemez. Bunu mahvetmeyeceğimi kendimi ikna ederek yataktan çıkıyorum ve günün geri kalanını ilgilen ilgileniyorum. Hmm. Evet, burada bitirsek iyi olacak. Kayıt al. Neyse efendim, bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.